Arkadaşlar İlayda maymunu burada uyuyakalmış ya, görüyor musunuz? Tabi tabi tabi, bütün gece oyun oynadın değil mi? Kalk bakalım.
Ne oluyor ya, ne oluyor ya? İki dakika uyutmadın abi.
Ya arkadaşlar bak bak bak, bir de hasta olmuş, sese bak. Ulan tabi yedin dondurmaları, yedin soğuk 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 şeyleri, hasta oldun değil mi?
Evet ya, elli tane dondurma yedim. Hata yaptım. iki tane yemeliydim.
elli tane dondurma mı yedin? Yuh yuh. Allah Allah, insan biraz az yer az. Arkadaşlar ya elli tane dondurma yenilir mi? Deli mi delirdi mi bu ya? Neyse İlayda haydi. Ah!
Bu kim?
Sen, sen ne kimsin?
Merhaba, ben Remzettin.
O kim ya?
Remzettin Bey ben. Tanımadınız mı?
Re Remzettin Bey mi?
Yo.
Tanımadık abi.
Tanışırız canım benim, tanışırız.
Abi bir şey diyeceğim. Bu, bu, bu ne? Bu telefon var. Burada bir telefon şeyi falan var.
İşte kargonuzu getirdim Efe Bey.
Kargomuzu mu getirdin? İlayda sen bir kargo mu sipariş ettin?
Yo, hayır etmedim.
E abi ben de etmedim. Bizim kargomuz değil bu.
Efe Bey, ben kargoyu getirdim. Gerisini bir Efe İlayda, aferin onu kırma. O yerine aferin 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 aferin.
Ha, tamam tamam, özür dilerim.
Neyse ben gidenzi gidiyorum.
Ne bağırıyorsun ya?
Siz de bunun ne olduğunu çözmeye çalışın. Görüşürüz.
Allah! A, a, gitti. İlayda gördün mü gitti. Tövbe tövbe.
Kim bu ya? Bu telefon ne?
Ne bileyim, çık bakayım bir. A, a, arkadaşlar bu ne böyle ya? Buraya geçince bir şey mi oluyor? Anlamadım ki. Bir, bir deneyeyim, bir deneyeyim.
Zıpla.
Bir dakika.
Ya abi köpeğe dönüştüm, ne yapıyorsun?
Arkadaşlar İlayda gibi dönüştü. Oha! <laughs> Tövbe tövbe.
Hı, hı, hı.
Ol, ol. Ne yapıyorsun, delirdin mi? Yapma. Yapma. Dur. Lan koş koş koş. Rit, tıt, tıt. Allah Allah. Arkadaşlar ya.
Hı.
Dur dur, eski haline dönecek misin acaba? <laughs> Allah. Lan. Bu, bu, ay, ay, İlayda vurup durma sana. Allah Allah. Sen bu neydi bunun ismi?
Geyik oldum.
Heh, geyik.
Geyik geyik.
İlayda bu ne böyle ya?
Ee, Noel Baba şarkı, Noel Baba şarkısı vardı. Neydi onun adı?
Ne bileyim. Ho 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 falan filan.
Ha, ha, ha. Noel Baba geliyor, selam veriyor. Tüm çocuğu. Oo, uçabiliyor.
Oha, <laughs> arkadaşlar İlayda uçuyor, görüyor musunuz? Oha! Dur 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 dur. Lan üstüme düşer, dur. Dur. Ay. İlayda senin eski haline dönüşmen lazım. <laughs> Oh!
Ha, ha.
Sonunda.
Ya abi ne güzel geyik olmak güzel, uçabiliyordum ya.
Arkadaşlar bu telefon neymiş böyle ya? Her şeyi yapabiliyor. İlayda bir okula gidelim falan böyle yani. Bir Mustafa öğretmene bakalım. Bir Mustafa öğretmenim. Mustafa öğretmenim! Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim Efe'cim iyiyim. Sen nasılsın?
Mustafa öğretmenim size bir şey söyleyeceğim. Biraz dışarıya gelebilir misiniz?
Efe, hem derse geç kalıyorsun hem de dersi bölüyorsun. Beni dışarı çağırıyorsun. Böyle şey mi olur ya?
Ya Mustafa öğretmenim gerçekten bir durum var.
İyi iyi geliyorum, hadi yürü.
İlayda yürü abicim, yürü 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 yürü. Gelsin de Mustafa öğretmen şunu söyleyeyim ya. Arkadaşlar ne yapacağız? İlayda gelsene abicim. Allah Allah.
Mustafa Hoca kapsül aldım. Gelemiyor.
Allah'ım yarabbim ya. Arkadaşlar. Heh, Mustafa kapat kapıyı. Mustafa öğretmenim.
Ulan beni bir daha kapsül alırsanız var ya kafanızı kırarım ha. İşçioğlu beş kulaklar. Niye kapsüle tıklıyorsunuz?
Tamam tamam özür dileriz, ne yapacak?
Mustafa öğretmenim. Özür dileriz, özür dileriz. Mustafa öğretmenim. Bakın bende bir telefon var.
Ya Efe, sende telefon varsa bana ne bundan?
Ya bir, bir durun Mustafa öğretmenim, bir durun ya. Allah Allah. Gel buraya gel İlayda. Ha!
Buradayım.
Allah. Tamam arkadaşlar. Bakın şimdi Mustafa öğretmenim. İlayda'ya bakın, hazır mısınız?
Ee, e, lan İlayda, İlayda ayı oldu Efe. <laughs> Anneciğim.
Çabuk abi, çabuk abi. Ayı oldum. Eski halime çevir beni.
Ee, tamam tamam tamam. Hop. Ah. Arkadaşlar ya Mustafa öğretmenim gördünüz mü? Bir tane postacı geldi. Bize bu telefonu verdi. Sonra da gitti.
Ulan Efe, ulan Efe, biz bu telefonla ne yapacağız oğlum? Bak senin sakın beni bir şey dönüştürme ha. Vallahi bozuşuruz. Neyse, e, ne yapsak ki? E, bu baş telefon başka neler yapabiliyor Efe?
Bilmiyorum Mustafa öğretmenim. Bilsem ben de söyleyeceğim zaten. Bir sürü şey yapıyor olabilir. Yoksa sadece hayvanımı dönüştürüyor. Ben de bilmiyorum.
Efe bunu çöz, sonra bana haber ver. Hadi kaybolun.
Tamam Mustafa öğretmenim. Gel İlayda gel. İlayda şimdi mesela ee, bu telefon neler yapabilir bir düşünelim. Eee, nem, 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 ne yapabilir ki ya?
Ne bileyim sadece.
Mesela mesela araba araba istediğimiz arabayı ışınlayabiliyor muyuz?
Heh.
Bir dakika, şurada numaralara basıyorum. Hı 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 hı. Oo, arkadaşlar araba ışınlandı. İlayda görüyor musun? Bakayım.
Ha.
Harbiden gerçekten araba. Oha.
Aa, elektrikli o.
Evet, e-tron yazıyor. Arkadaşlar araba ışınladı, görüyor musunuz?
Evet.
İlayda başka neler yapabiliyor? Araba ışınlayabiliyoruz. Başka ne yapabilir ki ya? Aa, bilmiyorum.
Başka ne yapabilir ki, o da var.
Evet. İlayda bu baya garip bir şey. Baksana araba da bayağı hızlıymış arkadaşlar. Allah.
Aa, burada araba var. Kim bu araba?
Aa, bilmiyorum ki. Bizim arabaydı eskiden sanırım.
Artık benim.
İlayda dur ya, dur, gitme gitme, ne yapıyorsun? Allah Allah, hamsi böyle.
Niye?
Ya nereye gidiyorsun yani? Elimizde çok büyük bir güç var. Sen bir yerlere gitmeye çalışıyorsun. Deli misin?
Doğru diyorsun. Ne yapalım şimdi?
Birisini acaba yanımıza ışınlayabiliyor muyuz? Beklesene. Eee... Hı, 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 hı. Oha!
Efe oğlum ne oluyor? Lan beni yanına mı ışınladın? Bu güç ne böyle?
Mustafa öğretmenim, telefonu buraya birkaç tane numara yazdım, siz yanıma ışınlandınız. Aklımdan sizi düşünüyordum.
Ulan Efe ders kaçtı oğlum. Ben insanların önünde bir anda yok oldum. Ne hesap vereceğim ben çocuklara?
Mustafa öğretmenim bilmiyorum, bilmiyorum. Bir dakika durun, sizi geri göndereyim. <laughs> Aha! Oh tamam oldu. İlayda, İlayda, maymun İlayda.
Efendim?
O sefer Mustafa öğretmenin yanına ışınlandım, gördün mü?
Evet gördüm. Bayağı iyiymiş bu so- bu eee, telefon.
İlayda peki insanlara uzaktan böyle bir dakika. <laughs> Oha! İlayda! Bir dakika, ne oluyor?
Ne oldu?
A, a, lan ne oluyor? Arkadaşlar para geldi elime. Lan! Lan o adama bak, acaba o adamın ne oluyor ya? Bir dakika, o adamın yanına yakınlaşayım hafiften. Gideyim bakalım bir şey.
Lan paralarımı Paralarımı kim aldı?
Allah.
Paralarımı kim aldı?
Abi paralarını kim çaldı?
Abicim paralarım yanımdaydı, elimdeydi az önce. Ne oldu anlamadım.
Ne oldu anlamadın mı? Arkadaşlar adamın paraları gitti. Abi dur arkanda. Ha, bak abi arka, abi arkana düşmüş, görmüyor musun?
Allah senden razı olsun kardeşim ya. Bu benim oğlumun hastane masraflarıydı. Allah seni bildiği gibi yapsın. Ne muradın varsa versin. Kurban olduğum.
Sağ ol abi sağ ol. Aa, İlayda gördüm, insanların parasını yanıma ışınlayabiliyorum. Görüyor musun?
Allah ama bunu tabii ki de kötü işler için yapıyoruz. Yani kötü adamlar için yapıyoruz. Yürü abiş gidiyoruz. Seni bir yere götüreceğim.
Hayır sen araba kullanmayacaksın. İn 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 in. İn.
Niye?
Çarpıyorsun sen, olmaz, hayır. Nereye götüreceksen ben giderim.
Yok çarpmayacağım. Sen beni takip et. Ben çarpmayacağım. Sen rahat ol, çarparsan bir daha sürmem. Ben, ben, ben Arda gibi değilim abiş. Ben yavaş sürüyorum.
İnşallah İlayda, inşallah. Arkadaşlar İlayda'ya hiç güvenmiyorum ama vallahi neyse. Hadi bakalım bir kez güvenelim, inşallah yüzümüzü kara çıkartmaz. Umarım İlayda bir yere çarpmazsın yani. Çok korkuyorum çarparsın diye.
Devam et yürü.
Ya yürüyorum İlayda, yürüyorum.
Ben, devam et yürü.
Oğlum yürüyorum, Allah Allah, ne garip garip konuşuyorsun. Devam et yürü. Devam et yürü.
Şimdi abi şey. Ben bu korumalar hakkında çok şüpheleniyordum. Bunlar ne bizim şehrimizi savunuyor ne de bizim evimize. Bence bunları uzaktan bir dinle bakalım bizim hakkımızda ne konuşuyorlar.
Hangi şu öndeki korumalarım, arkadaki korumalarım mı?
Heh, önde önde şunlar şunlar öndekiler arkadakiler de ikisi de. Bunlar hiç korumuyorlar ya.
Tamam dinliyorum, bir dakika. <laughs> Tamam. Dinliyorum şu an, bekle.
Dostum, bak bu parayı teklifi kabul etsek mi? Bak şimdi şöyle bir durum var. Bizim adamlar geldi işte, o patronlar. Dediler ki Efe'lerin malikaneye saldıracağız. Siz de korumayacaksınız. Ölmüş taklidi yapacaksınız, bayılmış taklidi. Sonra bizim adamlar da gelip sizi kaçıracak. Sıkıntı olmayacak. Paraları hepimiz bölüşecekmişiz. Ne diyorsun dostum?
Mantıklı. Zaten Efe Bey'i uzun zamandır nefret ediyorum. Sürekli bağırıyor, çağırıyor bize. Anlamadığım şekilde neymiş? Evi koruyamıyormuşuz. Allah Allah ya. Neyse sen bana saat ve yeri söyle. O iş bende. Efe ve İlayda'yı alsınlar. Bıktım o. Hele o İlayda maymun var ya. Ey! Neyse dur. Efe Beyler geliyor herhalde. Bak, baksana arabalar oradalar. Bizi inşallah duymuyorlardır.
Nasıl duysunlar oğlum, delirdin mi? Kaç metre aramızda fark var.
İlayda.
Doğru diyorsun oğlum, hadi neyse sessiz ol.
İlayda duyuyor musun?
Efendim abiş.
Dediklerini duydun mu?
Abiş. Yürü. Bunlar hain. Sana ne demiştim? Bunlar bizim şehri satar, evi satar, parkı satar, yürü.
Bir dakika İlayda. Lan hain korumalar sizi! Hain korumalar!
Efe Bey ne diyorsunuz Efe Bey? Ne haini? Ayıp ediyorsunuz.
E, e, Efe Bey ne, ne hain Efe Bey, saçmalamayın.
Sabahtan beri sizi dinliyordum. Malikaneyi korumayacaksınız ha? Satacaksınız patronlarınıza ha?
E, e, lan lan senin de malikanenin de Allah sana.
Ah, İlayda, İlayda! İlayda bizi sıkıyor doğrultu lan! Ah! Oh!
Ha.
Ah!
Hainlerin işini bitirdik abiş.
Oğlum bizi vuruyorlardı İlayda, gördün mü? Şu dışarıdakileri dinleyelim, dışarıdakileri de dinleyelim.
Fark ettim abiş, fark ettim.
Dışarıdakiler umarım böyle şeyler yapmıyordur ya. Bir dakika, şöyle. Neredeler? Ah, Tamam, dinliyorum, bekle.
Ben bu Efe abi var ya, Efe Bey'i çok seviyorum. Adamın dibi ya bu.
Aa, arkadaşlar güzel şeyler söylüyor. Biraz daha dinleyelim, ne diyecek bakalım hakkında.
Vallahi geçen maaşıma zam yaptı, Allah razı olsun var ya, ben burayı ölümüne savunurum. Efe Bey ve İlayda Hanım ve Kaan Bey'in ölümüm için kendim bile öne atarım. Efe Bey çok yaşa, Efe Bey çok yaşa.
Vay be İlayda, duyuyor musun dediklerini? Bunlardan olmuş olmuş. Arkadaki korumalar hainmiş ama bunlar iyiymiş.
Bunları ya bir şey iyi. Hadi gel bakalım. O zaman benim bunlara bir hediyem var.
Ne hediyesi vereceksin?
Abiler selamun aleyküm. Şimdi biz sizin işinizden çok memnunuz. Ve ben size bir ufak bir hediye vermek istiyorum. Çop, çoban sakızı, çobanın armağanı, çoban armağanı, çoban sakızı.
Hayır ya. Çam sakızı çoban armağanı. Allah'ım yarabbim ya.
Alın bakalım, size kırmızı Maserati veriyorum.
Oha delirme sen de, abartma İlayda.
İlayda Hanım bu cidden benim mi?
Hayır hayır hayır, durun durun durun, şaka yaptı şaka yaptı. İlayda biraz şakacıdır. Saçmalama İlayda, korumalar öyle Maserati mi verilir ya? Allah Allah, abartma. Para verelim, maaşına zam yapalım ama ne yapıyorsun, ne Maserati'si ne şeyi?
Ay.
Lan buraya motorumuz girmiş.
O zaman, o zaman size şu arabadan veriyorum. Tamam, bu araba biraz abartı oldu. Tamam, sakin sakin. Arabayı değiştiriyorum. Hazır mısın Efe abi?
Şu arabayı garaja sokalım arkadaşlar.
Alın. Alın size E otuz altı.
Bu da iyiymiş, tamam bu tam.
Vallahi en sevdiğim araba. bin dokuz yüz doksan yedi modeli otuz altı. Bu yanlıyor mu İlayda Hanım?
Onu ben bilmem, sen bileceksin. Neyse Efe abi hadi gel eve gidelim ya. Arabayı alın sürün.
Oğlum ne sürmesi? Sürmeyin sürmeyin. Akşam işin mesai bittiğinde. İlayda delirdin mi? Allah Allah.
Yo. Demedim abi, neyi delireceğim.
Ne yapıyorsun? Adamı niye sür diyorsun hemen? Sürmesinler şu an ya. İşlerinin başındalar. Bir de arkaya yeni korumalar lazım İlayda.
Bilirsin. Abi evet onlar hain çıktı. O zaman ne yapalım? İnternetten koruma araştıralım. Ama onlara biz bayağı az maaş veriyorduk acaba. Acaba o yüzden mi hainlik yaptılar?
Aa yeni koruma ışınlasam bakalım. Bir dakika. <laughs> Mantıklı değil mi?
Bayağı mantıklı abi.
<laughs> Aa, harbiden de geldi korumalar. İlayda görüyor musun?
Görüyorum da o bayağı havalıymış ha bunlar.
Bakayım. Oo, buraya da yerleşmişler hemen. Gördün mü?
İyi oldu iyi oldu. Hainler artık bizim yerimizde yer yok.
Evet evet. Neyse burada dört tane koruma var. Arkası daha önemli İlayda. İlayda herkes önden girmez ama arkadan girmek daha sıkıntı böyle yani. O yüzden arkadan girmek daha kolay olduğu için aslında arkadan girebilirler diye burada dört tane koruma gelmiş. Arkadaşlar durun şu arabaları alalım hemen içerimiz, içeriye sokalım çalınmasın. İlayda böyle arabaları ulu ortada bırakıyorsun. Benim canımı sıkıyorsun abicim. Allah Allah ya.
Ya ulu orta bırakmıyorum.
Oğlum nasıl bir anlama? Tövbe tövbe tövbe. Arkadaşlar bu araba da elektrikli ama yanlıyor. Elektrikli yanlayan araba mı olurmuş be? Lan Allah. Korumaların da B M W'sini aslında var ya, daha düzgün bir yere çekmek lazım. Şöyle arkadaşlar, ha tamam. Dururum. Gel yavaş yavaş ilerle, yavaş yavaş. Heh tamam. Kapatalım şurayı. Neyse Berke ailesi. Bugünlük videomuz bu kadar. Sağ sola çıkamayı izlemeyin. Ortadan kalmayı unutmayın. Arkadaşlar bu telefonu daha ne yapmamı istiyorsanız kanala yani yorumları yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere ve bay bay.